Aslında herkes bugün her gün zararlı besinleri istese de istemese de alıyor. Bunların en önemlisi işte asidik atıklar diyoruz. Asidik atıklar neden oluyor? Asidik yiyecekler neler? Biz bu asidik atıkları vücuttan atmakla ilgili tamam su kullanacağız. Ama bu dengeyi nasıl sağlıyoruz? Önce şu asidik atıktan bir başlayabilir miyiz? Aslında her gün bu asidik artıklara nasıl maruz kalıyoruz biz? Buradan bir girelim isterseniz.
Asidik artıklardan başta solunumla anlıyoruz sokaklarda. Egzoz dumanlarıyla onunla bununla. Ama öbür tarafı gıdamızda sabah kalktığımızda kahvaltı yaparken peynir. Peynir asidik şeyi 4'tür. Etli yiyecekler 4-5'tir. Bunlar asidiktir tamamen. Oysa kanımız 7.4'tür. Düşünebiliyor musunuz 4-5 ile 7.4'ün arasındaki açığı? İşte buna asidik yapının vücudu kirletmesi diyoruz. Ne yapalım? Yemek zorundayız. Peynir de yiyeceğiz, yumurta da yiyeceğiz, et de yiyeceğiz. Asidik de olsa yemek zorundayız. Burada biz diyoruz ki işte buna bir denge gerekiyor. Bu denge nedir? Alkamine pH damlası 10 yapıyor. Onu 5 ile birleştirerek, onu 4 ile birleştirerek o dengeyi demin çok güzel bir ifadede bulundunuz. Başkan, denge. Alkamine'nin görevi denge. Alkamine bir ilaç değil. Alkamine bir gıda. Yani ıspanaktan, pırasadan, ne bileyim yeşilliklerden alacağınız alkaliyi alamadığınız için, çünkü onlar da hormonlu yeterli şekilde alkali değil. Alkali olsa bile kimse doğru dürüst. Mesela ıspanağı pişirerek yiyoruz. Oysa ben ıspanağın salatasını yapıyorum. Pişirdiğiniz zaman alkali yapısı da gidiyor ve asidik yapıya dönüşüyor. Mineralleri de gidiyor, vitaminleri de gidiyor. Şimdi yani bu beslenmeyle ilgili ne acıdır ki okullarda bu kültür verilmiyor. Buradaki asidik yapıyı çözecek olay günde 10 bardak alkali suyunuzu içerek yediğiniz o asidik yapıyı dengeye getirmektir. Başka çaremiz yok. Elimizde başka bir şey yok. Hani ne sebze doğru dürüst yiyebiliyoruz, ne salata yeniyor, ne meyve yenebiliyor. Ki yense bile çuvallarla, kilolarla, ne bileyim kantarlarla yemek lazım. Onu da nerede yiyeceksiniz? Hatta geçmişteki o doğal ve sağlıklı organik gıdalarda kalmadı gibi yerde. Onun için asidik yapıların korunmasını sağlayacak koruyucu bizim alkaminemiz bugün. Koruyucu görevi görüyor, denge sağlama görevi görüyor. Bu aradaki yapının en önemli desteği olacak beslenmede. Alkamine bir ilaç değil. Bunu bilin. Gıda takviyesi de değil. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar.
Evet.
Alkamine bir gıda.